Ben ilk başta şunu söyleyeyim, bunu söylememiştim. Ben biyoenerjiye çok karşı bir insandım. Ee, onu söyleyeyim. Ee, ve biyoenerji alanlara da çok gıcık kapan birisiydim normalde. Ee, ama şöyle bir şey oldu, hani yaşıyoruz ya böyle tokat olarak. Hasan Hocam internette tevafuken karşıma çıktı. Takip etmeye başladım. İşte bu böyle hani ortada çıkanlar döner ee, diyorum ben, böyle saydırıyorum habire filan. Ee, ama e, söylemeyeyim, bir sebepten dolayı Allah buraya nasip etti. O da bende kalsın.
Eyvallah.
Evet, e, işin maneviyatla birlikte birleşip de bu hale meçedilmesi de çok ayrı bir şeydi. Çok güzel bir şeydi. E, teşekkür ettik ilmine.
İlim Allah bizi.
Allah'ın sizi vesile etmesine, belki basamak kılmasına, bu sayede bizim de bundan faydalanmamıza vesile olduğu için ayrıca çok teşekkür ediyorum. İki gün eğitim için gerçekten yeterli. Ben normalde eğitim merceği bir insanım. Ee, evet hocam gerçekten çok e, herkesin seviyesine inebilecek, anlayabilecek kapasitede bir insan. Yani hepimize, hepimizin anlayabileceği noktalara dokunarak verdi her şeyi. Hiç kimse te- tedirgin olmasın. Hele benim gibi böyle biyoenerji ön yargıları olanlar açsınlar gelsinler. Çıkın çıkın gelin.
Kolunuz nasıl oldu onu da soralım. Diyordunuz ya.
Ha, bir de onu anlatayım. Ee, ben bir iş kazası geçirdim. İş kazasında kolumda üç yerde e, çatlak ve kırıklar vardı. Buraya gelmeden önceki gün askıyla birlikteydim ve gelmem biraz imkansızlaşmıştı. Çünkü e, iş yerinden raporum bitti ve ben işe başlamıştım. Ee, kolumu askıya takarken bile kaldıramıyordum buraya geldiğimde. E, iş yerindeki arkadaşlar yardımcı olmuşlardı. Ben onu araçla çıkardım kolumdaki askıyı ama burada bir ağrı olayım vardı. Sebepler dairesinde her şey. Şu anda e, kolumu kaldıramadım. Elim bu şekilde. Ve hala üç yerinde çatlağı var ama iyiyim. Allah'a çok şükür.
Evet.
Aynen.